Bugün e, Reşat Memişoğlu geliyor. Biz de ona uygun yiyecekler, mideyi rahatlatıcı yiyecekler yapacağız inşallah.
Evet. Evet, inşallah.
Neler var?
Ee, bugün kuşkonmazlı peynirli tartımız var. Daha evet.
Kuşkonmazlı peynirli tart. Allah şey, izleyici şu an bize kesin fırçayı basıyordur. Ben nereden bulayım kuşkonmazı diye.
Her yerde var artık, pazarda da satılıyor.
Var mı?
Her yerde rahatlıkla bulabilirler.
Öyle mi? Pahalı mı?
Yani e, mevsimine şeyine göre değişiyor.
Peki. Şimdi kuşkonmazın kimi böyle sarı, kimi yeşil.
Yeşil. Onlar taze olanlar.
Hangisi az? Pazarda satılan,
Pazarda satılanlar yeşil. Ve hatta böyle şey, ben de çok severim.
ben de çok severim ha kuşkonmazı. Peki.
Ee, daha sonra yanına kırmızı mercimekli salata yapacağız.
Kırmızı mercimekli salata. Aa, genelde hep yeşil mercimek kullanılır.
Evet, ben kırmızı mercimek kullanacağım.
Harikasın.
Ee, içinde ıspanağı, rokası, susamı olacak. Ee, daha sonra tatlı olarak da frambuaz soslu irmik tatlısı yapacağız.
Framba, o kulağa güzel geliyor.
Evet, böyle yumuşak yumuşak frambuaz soslu bir irmik tatlımız var.
Güzel. Sıcak Temmuz günlerindeyiz. Artık böyle hafif tatlılar iyi gidiyor.
Hafif, kesinlikle.
Tamam.
Ee, hem böyle şey, e, frambuazımızı da hazır daha önceden püre haline getirdik ve onu da hazırladık. Böyle güzel güzel.
Hı hı. Frambuazı olmayanlar mesela çilek, vişne kullanabilir mi?
Her şeyi, her şeyi kullanabilirler.
Onu da söyleyelim, seçenek de verelim.
Yani e, şeftali, yani mevsimine göre hangi meyve varsa onu kullanabilirler.
Mevsim olsun. Hadi buyur başla.
Tamam, o zaman tartla başlıyorum. Tart hamurunu başlayacağız ilk önce. Çünkü onu yoğurduktan sonra biraz bekletmem gerekiyor. Şöyle kenara alayım. Şöyle bir havuzunu açıyorum ortasına.
Tam buğday unu olduğunu söyleyelim. Bizim mutfağımızda efendim beyaz un, beyaz şeker, kızartma genelde yok biliyorsunuz.
Evet. Yok. Tam buğday unla yaptığımız her zamanki gibi tam buğday unla yapıyorum zaten. Ve şöyle bir kaşık yardımıyla tereyağını koyuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Tereyağı değil de mesela sıvı yağ kullansaydın olmaz mıydı bu?
Olurdu ama bu tartın hani temeli ve tadını oluşturan şey e, tereyağıdır.
Anladım. Peki.
O yüzden de tereyağı kullanıyorum. Daha sonra kabartma tozunu atıyorum. Çok az.
Kuşkonmazlar?
Kuşkonmazlar e, hamurun içine iç malzemesi olarak girecek. Yani evet, hayır, peynirini, peynir iç malzemesi de peynir, defne yaprağı.
Yedirecek misin yoksa tabaka mı ya? Nasıl yapacaksın? Hangi peynir?
Koyun peyniriyle inek peyniri karışık burada.
Niye öyle dedin?
Nasıl? Niye öyle dedim?
Ya niye iki peynir karışık?
Koyun peyniri çok ağır gelebilir insanlara. O yüzden de inek peyniriyle karıştırıyorum.
Hmm.
İnek peyniri daha çabuk eriyen bir peynir, koyun peyniri yavaş eriyen bir peynir. O yüzden o peyniri daha lezzet veriyor.
Koyun peyniri daha lezzet veriyor galiba.
O yüzden de karışık yaptım.
Anladım. Peki.
Daha sonra defne yapraklarını ve kuşkonmazı küçük küçük doğrayıp tart hamurunu yaptıktan sonra, kalıba koyduktan sonra iç malzemesini dolduracağım. Zahter yani taze kekik kullanacağım. Taze kekikleri de üstüne attıktan sonra tabii tabii zahter çıktı.
Zahter çıktı mı? Ben çok severim de çıktığını bilmiyordum. Bak bir şey söyleyeyim. Gerçi belki biliyorsundur da bana e, Kilis'ten bayağı böyle kocaman bir torba dolusu zahter geldi.
Ah süper.
Ben de baktım yeye bitecek gibi değil ama zeytinle çok güzel oluyor. Böyle sızma zeytinyağı, kırık çok güzel oluyor.
Kesinlikle kırık zeytinli hatta.
Ben de onlara Dipfrize attım.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmadı biliyor musun?
Hiçbir şey olmaz.
Çıkarttım aynen, biraz rengi kararıyor o kadar.
O da normal.
Bol bol koyuyorum. Bayağı da sağ olsun gönlü zengin kilisler yönünce.
Yani zeytinyağını direkt zahteri koyup çok az sarımsak ve acı biber de koyduğunuz zaman onun sosunu da salatalara kullanabilirsiniz mesela.
Sabah sabah ağzım sulandı.
<laughs>
Ama zahterin faydasını biliyor musun? Hadi madem zahter dedi.
O, o size hocam. Onu size böyle.
Peki zahter nedir biliyor musunuz? Esasında kekik ailesinden bir bitkidir. Zaten şöyle elinizi hafifçe ezin, zahter biraz kekik gibi kokar ve zahter salatası yapıyorlar Güneydoğu'da. Böyle nar ekşisi koyuyorlar, kırık zeytinle karıştırıyorlar.
Taze soğan.
Çok da güzel oluyor. Zahterin en büyük özelliği ne bilin bakalım. Hadi bizim izleyicimiz bilir. Kolesterol düşürür. Kolesterol düşürür zahter. Çok faydalı. Bir de kekik ailesinden olduğu için kekiğin yaptığı faydaları, yani bronşları açar, ondan sonra göğsü yumuşatır, kolesterolü düşürür, e, bağırsaklar için de iyi. E, gayet faydalıdır ve mikrop, özellikle de mantar öldürücüdür. Bütün kekikler ve kekik ailesi mantar öldürücüdür. Heh, buyur, kaldırsın, buyur.
Hocam e, ben bu keki, yeşil keki zeytinyağının içine koydum. Halis zeytinyağının içine.
Zahteri mi yani?
Ona benziyor.
E
Küçük yapraklı.
Evet.
taze kekik.
O taze kekik.
Peki.
O farklı bir türü.
Ama onu koydum, yiyorum her sabah, şekerimi çok güzel düşürdü. doksan, doksan bire düştü şekerim.
Al, Allah senden razı olsun. En önemli şeyi unuttum ya. Kekik şeker düşürür.
Evet.
Vallahi sağ ol. Vallahi unutmuştum.
Evet hocam.
Doğru, doğru.
Çok güzel yani. Kaç gündür düşe düşe doksan bire düştü.
Bak, bütün kekik türevleri, özellikle de kekik suyu, özellikle de kekik suyu şekeri düşürür.
Teşekkür ederim.
Ama kekik yiyenlerden bir grup hastalığı olanlar kekik tüketmesin. Bilin bakalım kimler? Kimler kekik tüketmemeli? Buyur.
Tansiyonu olanlar kekik.
O bir alkış hak etti. Vallahi hak etti.
Evet, ben <laughs> teşekkür ederim.
Bir dakika ya. İs, isminiz neydi sizin?
Birsen Kara.
Birsen, vallahi bugünün yıldızı sensin yani.
Ama hocam yirmi senedir ben şeker hastasıyım artık, her şeyi takip ede ede hepsini öğrendim.
Helal olsun. Ama dediğin iki şey çok doğru. Bir, bütün kekik ve kekik türevleri, özellikle kekik suyu e, hem kolesterol düşürür ve mantara karşı iyi gelir. Ama kekiği bir konuda dikkat ediyoruz. Aynen hanımefendi, Birsen hanımefendinin dediği gibi kekik tansiyonu bir puan kadar yükseltir. Ona dikkat etmek lazım.
Bir paket zahter kazandınız deyip ben.
Teşekkür ederim.
<laughs> Mis gibi kokuyor ama çok güzel aroması.
<laughs> Çok farklı bir kokusu var.
Hiç aklıma gelmezdi yani kuşkonmaz, zahter, defne, enteresan.
Böyle farklı bir şey yapayım dedim. Bol yeşillikli, bol böyle hani yaza da yakışacak.
Saplarını ayıklıyorsun.
Evet, saplarını ayıklıyorum. Çünkü yeşillikleri hani gözüksün istiyorum.
Hı?
Saplar biraz sert kalıyor, pişmiyor.
Aa, ben karışmayayım. <laughs> İkiye bölüyorum.
<laughs>
<laughs> Peki onları bayağı böyle parçalayıp mı koyacaksın?
Evet, biraz parçalayıp, diri diri parçalayıp içine koyacağım. Yoğurmaya tekrar devam edeceğim. Tart hamurunun özelliği zaten böyle ekmek kırıntısı gibi olmasıdır. Ekmek kırıntısı haline getirip sonra tekrar onu toplayıp yumuşak, nemli bir hamur haline getireceğim.
Hmm, kıtır kıtır oluyor ama değil mi?
Ya ilk başta böyle şey oluyor, ekmek kırıntısı gibi oluyor.
Ben öyle.
Sonra yoğurma işlemine devam ettikten sonra nemli bir hamur haline Geliyor.
Yok yok, pişince kıtır kıtır mı olacak?
Evet, altı biraz hani e, kıtır kıtır olacak.
Yaşasın. Ben kıtır kıtır severim.
Tamam.
İyi, harikasın. Hadi sana kolay gelsin. Şimdi bak, bu ne biliyor musunuz? Bu ne? Yakından bir göstereyim bak ekran başındaki izleyiciler.
Kudret mi?
Ha, kayıyordu vallahi. Açamasaydım karizma gidecekti. Şimdi bu nedir bu? Tahmin edin ekran başındaki izleyiciler. Bak bir kaşık var mı? Bir kaşık. Ceyda bir kaşık versene.
Vereyim.
Şöyle göstereyim. Bak üstündeki zeytinyağı tabii de içinde eridiği şey ne? Bakın bu mucizevi bir bitki. Duymamazlığa geliyorum. Sus, ekran başındakileri bildirmeye çalışıyorum. Nedir bu? Hemen bak benim izleyicim bildi. Kudret narı, kudret narı. Bu aşağı yukarı Ağustos civarlarında bol. Böyle uzun sanki hafif küçük bir kabağa benzer. Turuncu renktedir böyle. Tamamen turuncu bir renktedir. Sonra bunu zeytinyağının içine koyarsınız. Bütün şifalı maddeleri bunun içerisine karışır. İster blender edersiniz, ister işte belli bir miktar kaşıkla yenir. Bu kudret narı nedir? Ne işe yarıyor? Midedeki mucizevi etkileri ne? Onları biraz sonra konuşacağız. Ama madem yeri gelmişken konuşalım. Kudret narında tazesinde bol miktarda C vitamini var. Bunda artık çok kalmadı. Kansere karşı koruyucu etkisi var. Karaciğeri destekler. Egzema ve sedef hastalığı gibi hastalıklara çok iyidir.
Bir de bir şey soracağım Kudret Hanım'ın şey yapmadan.
Kudret narı söyle.
Şimdi ben mutfakta olduğum için bir...
Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
İlk, ilk önce ben soruyorum ya.
Allah Birsen Hanım bugünün şeyisin yani.
<laughs>
Çalışkan öğrencisi, buyur söyle.
Hocam bak e, şey, benim kolumda yara çıkmıştı. Ufak bir sivilce, o iltihaplandı.
Evet. Evet.
Kudret narım var, sürdüm. Çok güzel geçirdi. Ama fazla süremedim. Sürseydim, devam etseydim kırmızı dahi bırakmıyor. Leke dahi bırakmıyor.
E biz ne diyoruz deminden beri?
Aynı.
Yaralara iyi geliyor diyoruz yani.
Evet.
Biz de farklı bir şey söylemiyoruz yani. Şimdi kudret narını şöyle bir toparlayalım.
Soru soracağım.
Gastrit, ülser, kanamalı mide ülseri, mide yaraları, bağırsak yaraları, kadınlardaki jinekolojik yaralar, egzama, sedef, karaciğer sıkıntıları için önemli ve çok güçlü bir antioksidan. yüz gramında seksen dört miligram da C vitamini var tazesinde. E, yara ve iltihapları giderir. Bir de bağırsakları yumuşatıcı etkisi vardır kudret narının. Hücre yeniler, rahim yaralarına iyi gelir. Yanık ve yaralara Birsen Hanım benden önce davrandı, lapası vurulur. Aynı zamanda yüksek oranda E vitamini ve kaliteli bitkisel protein içerir. Evet. Neler yaptın Ceyda?
Ee, ne yaptım hocam? Ee, ıspanaklı, kırmızı mercimekli salatamızı yaptım. Ispanak ve roka var içinde.
E nerede bunun kırmızı mercimekleri? Aa, haşlayıp üstüne koymuşsun. Rengi değişik.
Evet, evet. Onlar sararıyor haşlandıktan sonra sarı hale geliyorlar, turuncu haline. Ee, içine karıştırdım ve sonra zeytinyağlı, e, susamlı, pul biberli, limonlu bir sos hazırladım.
Çok güzel gözüküyor.
Üstüne şöyle gezdirdim. Daha sonra tatlımızı yaptım. Ee, irmik tatlımız, frambuaz soslu irmik tatlımızı yaptım. O da soğumaya bıraktım şimdi. Fırında da e, kuşkonmazlı peynirli tartımız olmakta.
Allah çok merak ediyorum o tartı. Peki harikasın.
Tamam, bir pişsin, size servis yapacağım.
Tam harikasın. Kuşkonmazları sonra mı koyacaksın?
Kuşkonmazların yarısı orada, süslerken de kullanacağım.
Ha, anladım.
Hı hı.
Süslerken kullanacak. Peki şimdiden eline sağlık. Kuşkonmazlı
Kuşkonmazlı peynirli tartımız.
Bu ne güzel gözüküyor.
Biraz sıcak.
Ama şunu gösterelim ya. Sanat eseri gibi olmuş Ceyda. Nasıl yaptın bunu?
İlk önce tar-, tart hamur, hamurumuzu yaptım. Fırına attım. Bir on beş dakika ön pişirme yaptım. Daha sonra iç harcını, yani ezine peyniri, defne yaprağı, yumurta, tuz ve karabiberini ekleyip bir, e, harcını hazırlayıp içine doldurdum piştikten sonra. Kuşkonmazları dizdim, fırına attım. yirmi beş dakika pişirdikten sonra çıkartıp zahter ve domatesle süsledim.
Bu sanki biraz sanat eseri gibi olmuş.
Ay, teşekkür ederim.
Baksana çıkan resme. Bu arada kırmızı mercimekli ıspanak salatanı ve de frambuaz soslu
Çok teşekkür ederim. Salatanız. E, frambuaz soslu irmik tatlı.